Hareket et, hareket et. Ya, hareket, hareket. Biraz sağa sola, sağa sola. Allah Allah. Heh. Ye bakayım tatlını. Tatlını ye. Bakayım. Ay yine kapandı ya. Yine kapandı.
Gene kapandı.
Asansör çabuk yan. 2, 1.
Hey!
Geldi. Hadi ye bakalım. Ye. Ye ye. Ay, ay. Hop. Hadi gel gir. Gir. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay nasıl yiyorsun sen tatlıyı ya?
Ya gelsene.
<laughs> Sen tatlıcı mısın?
Birazcık daha gel.
<laughs> Biraz daha gelelim mi?
Çarp sonra git, sen buradan gidebilirsin. Gidebilirsin. Aşağı yukarı.
Ye bakalım bir daha.
Ya gel.
Baban yanına mı gelsin?
Aha.
Tamam. <laughs> Bir bakayım yüzüne ya. Ya bakayım şu yüzüne. Güzel yüzüne bakayım, güzel yüzüne. Bakayım, bakayım. Baksın baba.
Bak.
Çok güzel.
Gel gel.
Gel gel. Az kaldı değil mi? Az kaldı.
Evet, az kaldı.
Tamam. <laughs>
Annem buraya gelmiş.